Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere yeni bir sistem toplama videosuyla da karşınızdayım. Şu an gördüğünüz gibi parçaları burada görebilirsiniz. Ekran kartı nerede diyebilirsiniz. Ekran kartı şu anda daha gelmedi, elime ulaşmadı. Hayalimdeki sistemi toplayacağım demiştim. Şu anda hayalimdeki sistem değil. Bu tamamen konudan bağımsız bir sistem. Ama parçalar hayalimdeki sistemle çoğu aynı. İstediğim parçalardan aldım. Parçaları tanıtmaya geçelim isterseniz. Anakartımızla başlayalım. Anakartımız gördüğünüz üzere şöyle uzaktan söyleyeyim, hatta kameraya çok girmiyor. Asus Prime B450M A2 anakartımız. 4 adet RAM slotumuz var. AM4 soket bir anakart. M2 desteklidir. Ve gayet iyi bir anakart. Gerçekten kaliteli bir anakart. Açıp şimdi açıp göstereyim sizinle. Şöyle. Gördüğünüz açıyoruz. Sonra kablolarımız var içinde. Bir arka ayna. Arka paket. Şöyle anakartımız paketinden çıksın. Gördüğünüz şöyle göstereyim hemen. Anakart böyle. Bakın 4 adet RAM slotumuz var. Bu gayet iyi bir özellik. Ondan sonra burasında gördüğünüz gibi bir heatsink'imiz var. Soğutucumuz gayet iyi. M2 slotumuz da var şurada. Bu da çok güzel özelliklerinden biri. Anakartımız. Aynen. Devam edelim isterseniz. Anakartımızı hemen. Şuradan Allah. Kesin anakart gitti biliyor musunuz? Çok sert tutmadım ama neyse. Edelim. <clears throat> Kutusu orijinal değil. Kutuyu kendim yaptım. İşlemcimiz Ryzen 5 1600 AF işlemcimiz. Hayalimdeki işlemci normalde 3600. Şu anlık hayalimdeki sistemimiz benim için bu işlemci yeterli olacaktır. Kurulumları falan yaparım. Birkaç oyun indirip oynarım. Sonrasında hayalimdeki sistemin videosu da gelecek zaten yakında. Kutusundan çıkaralım hemen. Evet, devam. Şöyle gördüğünüz gibi işlemcimiz Ryzen 5 1600 AF. Anakartımıza monteleyelim hemen. Montajlayalım. Genelde işlemcinin şurasında gördüğünüz gibi bir ok işareti olur. Anakartın da orasında tam olarak bir ok işareti olur. Ona doğru denk gelecek şekilde takacağız şimdi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hemen işlemcimizi takalım.
AMD Ryzen 5 1600 artı ok işareti var gördüğünüz gibi. Sol alt köşesinde. Burada da bir ok işareti var. Anakarta denk gelecek şekilde takıyoruz. Birazcık dikkat edin, pinleri sıkıntılı çıkmasın, şöyle kontrol ediyoruz sonra. Ayağımızı kapatıyoruz ve işlemimiz bitiyor. RAM'lerim, ya bunun ikisi de ikinci el. Fiyatlarını da söyleyeyim size. Anakartımızı 2400 liraya aldık. Pazarlıkla 2700'den 2400'e düşürdük. İşlemcimiz normalde 1000 liraydı. Pazarlıkla 1200 1100 liraydı hatta. Pazarlıkla 850 TL'ye geldi. Şöyle RAM'lerimiz var. RAM'lerimiz 0. Gördüğünüz üzere. İkisi de 800 800 800 800 1 GB normal 1650 lira, 800 TL. 8 8 16 GB. Şu an bunları da RGB olarak 3200 MHz CL16 süreleri geçiyor. Şöyle açalım, çıkalım. Bunları ben açtım. Sıfır olarak alalım. Kullanacaksanız 2 ve 4 daha sağlıklı olur. Çentiklerimiz var. Çentiklerimiz buradaki şeylere denk gelecek şekilde takmamız lazım. Gördüğünüz gibi taktık. Bunun aynı şekil. Bununla da geçerli. Bunu da böyle sağ takıyoruz. Gördüğünüz gibi takıldı her şeyimiz. <clears throat> Soğutucumuza gelelim. Strong marka. Strong'un M2 Pro V2 kule tip soğutucusu. Çift borulu bir soğutucu. 1600 AP için gayet yeterli olur. Ama eğer Ryzen 5 3600, 5600 kullanacaksanız benim önerim kesinlikle 4 şeyli bir soğutucuya geçmeniz. 4 borulu bir soğutucuya geçmeniz öneriyorum. Minimum moda. Ya da sıvı soğutucu kullanın. Size kalmış tamamen. İçinden Intel ayakları çıkıyor. AMD ayaklarını kullanacağım ben. Normalde bu çift fanla değil. Bu fanı ben kendim silikon ile yapıştırdım. Silikon tabancasıyla. Daha yüksek bir performans versin diye. Şu anda başka soğutucu almak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu da sıfır. Bunu 400 TL'ye aldım. Bunun da şurada jelatini var. Bunu soyalım isterseniz sizinle beraber. Güzel bir rahatladık bence. Güzel oldu gayet de. Kasanın son hali bu. Ekran kartı olarak normalde R7 370 alacaktım. Sıkıntılıydı. 2 GB falan sanırsam zarar görmüştü. Onun yerine vazgeçtim. Üstüne birazcık daha para koyup GTX 980 almaya karar verdim. Asus'un demiş pardon, MSI'nin. Gelince onun da takacağız muhtemelen. Videoyu ayrı ayrı çekmeyeceğim. Direkt tek bir videoda çekeceğim. Gördüğünüz gibi kablo düzenlemeleri falan da yaptım.
Tamamen sıkıntısız şekilde çalışıyor. Oyun testlerinde de görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ekran kartımızı takmaya geldi sıra. GTX 980'imizi. Ekran kartında bir değişiklik yapayım dedim. R7 370 yerine GTX 980 aldım. Daha kaliteli. Birazcık para ekledim ama. O yüzden öyle oldu. Biraz zor sıcak. Çünkü bu ekran kartı bir tık büyük bir ekran kartı. Taktık. Gördüğünüz gibi burada kablolarımızı yapacağız. Burası kırık. Onu o yüzden bu kadar ucuza geldi. Buradan da vidalarımızı takacağız. Ben bunları halledeyim. Oyun performansı falan gelince de görüşeceğiz. Evet, ekran kartının vidalarını ve güç PCI Express şeyini falan her şeyini taktım. Sorunsuz çalışıyor, denedim. Sizlerle beraber oyun testlerine geçelim isterseniz şimdi. Sistemimiz hazır çünkü. Kurulumlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız burada. Windows kurulumumuzu yapıyoruz. Windows 10'umuzu. Oyunlarımızı yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, oyun testlerimize geldik. Bir CS2 indirebildim. Çok zamanım yoktu. Oyun testimizi CS2 ile yapacağız. Valorant'ta falan. Hani şu an yapamayacağım. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi ben size hemen ayarlarımızı göstereyim. Tam ekran 4'e 3 1440'a 1080 çözünürlükteyiz. Ayarlarımız en yüksek ayarlarda gördüğünüz üzere ayarlarımız böyle. Şöyle sizinle beraber bir ölüm maçı girelim hemen. Evet, FPS değerlerimiz solda görünüyor. Gayet akıcı.
Tüh be, vuramadık. Lan.